Herkese merhaba. M D on bin üç yüz doksan beş kodlu kendinden alıcılı yirmi dört volt enerji ile çalışan dry contact, e, özellikli storperde tüp motorlarımızın D otuz üç bin yüz kodlu beyaz kumandalarımızda birbirine entegresini, eşleşmesini gösterdiğimiz bir video çekiyorum. Öncelikle, e, motorumuzun üzerindeki, e, küçük deliğe bir defa tıklayacağız ve de motorumuzdan bir hareket alacağız. E, bunun akabinde kumandamızın arkasındaki P bir tuşuna bir defa basacağız. Motorumuzdan bir hareket daha gelecek. Bu da bize, e, motor ve de kumandanın eşleştiğini gösterecek. Öncelikle kanala geliyorum. Bir numaralı kanala tanıtacağım. İstediğimiz kanal bir numara. E, set deliğine bir defa tıklıyorum. Motorumdan hareketi aldım. Kumandamın arkasındaki P bir tuşuna bir defa tıklıyorum. Bir hareket daha geldi. Motorum ve de kumandam birbiriyle eşleşti. Aynı işlemi bir defa daha yapacak olursam motor ve de kumandam birbirini unutacaktır. Ee, sete bir defa tıklıyorum. Hareket geliyor. Kumandamın arkasındaki P bir tuşuna bir defa tıklıyorum. Bir hareket daha aldım. Kumandam ve motorum birbirini unuttu.